Ee, kreatin saç döker mi konusu var arkadaşlar. Kreatin saç döker mi? Kreatin saç dökmez. Sen niye kelsin o zaman diyenler olacak. Benim saçımı kreatin dökmedi. Başka şeyler döktü. Ee, dert döktü, tasa döktü. Yani stres döktü. Anladın mı? Benim hani saçım kullandığım herhangi bir ürün dökmedi. İşte adam geliyor mağazaya, abi kreatin verir misin? Al kardeşim. Abi saçım dökülmez değil mi ya? Lan oğlum saçın niye dökülsün? Ne alakası var diyorum. Günlük otuz gram otuz gram alırsan saçın dökülür. Ya saçın dökülür, karaciğerin de dökülür. Saçtan önce karaciğer dökülür zaten. Onun peşinde koşarsın. Adam geliyor mağazaya. Abi pre-workout alacağım ama bana içinde kreatin olmayan bir tane ver. Niye kanka kreatin olmayan? Abi saç döküyor kreatin. Bizim arkadaşın diyor döküldü. Ya kardeşim yani böyle bir şey yok ya. Sizin arkadaşın ki niye dökülsün? Başka bir şeyden dökülmüştür. Yok yok abi kreatinden döküldü. Eyvallah. Ama genel olarak arkadaşlar sen günlük beş gram, on gram, on beş gramı geçmediğin sürece kreatinin saç dökme gibi bir etkisi söz konusu değil.